Yani uzat kolunu.
Anne mi?
Ya abi ne yaptın? Saat yaptım işte. Bak eti kemik geçiyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oo, adam şeyi bastı.
Meyveli yoğurt yiyeceğim. Bak onu açıp direkt yemeye başlama. Çünkü kapağında
Tamam da.
Evet arkadaşlar.
Video.
Videomuza gülerek başlamak istedik.
Evet.
Bugünlük böyle olsun. Yarın tekrardan ve gelmesini istiyorsanız beğeni ve
Abi ne?
evet. Hadi o zaman videomuza geçelim.
da yoğurt kalıyor, onu da ye. Nasıl yani? Bak şimdi. Oha! Bana bak.
Oha.
Adam olacaksın ha.
Adam büyük yaptı.
Ne diyorsun lan? Döverim seni bak. Büyüdüm artık ben. Bıyığım bile var. Ne diyorsun oğlum? Abi şakaydı gerçekten abi. Abi, abi vallahi şaka yapmıştım abi.
Evet
Abi
Ah öldüm ya.
arkadaşlar abone olmayı.
Kanka adamın bir canı var bak.
evet.
Benim öldüğüm yerde hemen. Bak bayağı bir vurdum. Bir canı var. Hadi vurursun.
Fortnite oynuyorken arkadaş canavar
Tamam dur. Heh gördüm.
o sırada adam.
Kanka sık sık bir canı var. Bir bir. Lan hani bir canı vardı?
Evet arkadaşlar.
Of zaman geçmek bilmiyor ya. Daha dersin bitmesine 20 dakika var. Nasıl geçecek bu zaman?
Oha. Zaman geçmiyor zaten gerçekten.
Çok sıkıldım ya. Oyalanacak bir şey de bulamıyorum ki.
Bir anda ama yollar geçiyor.
Bir daha bakayım saate.
Yavaş yavaş.
Yok abi ya. Zaman durdu resmen. Bu ne böyle? Ağlayacağım yeminle. Hayda. Telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam.
Hoppa.
Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
Arkadaşlar evet bunu Emir yapıyor.
Bu kardan adamı sen mi yaptın lan? Yok kanka.
Hiç komik değil.
Ben de şimdi benimkini yapıyorum. O zaman ben buna tekme atıyorum. Niye oğlum?
Arkadaşlar böyle bilmediğiniz adamlara tek bakmayacaksınız yoksa bacası böyle alayım.
Komik çünkü. Neresi komik oğlum? Yapma öyle.
<laughs>
Baba ya çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi.
Evet.
Başlarım haberine. Sonra izlersin sen.
Babaların babası böyledir.
Aç çabuk.
Torunlarını yaratar.
Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma.
Baba sordum.
Heh, oğlum geldin mi?
Yok anne yoldayım daha.
Ne?
Yok bir şey.
Annelere
Oğlum içeri girmeden fırına gidip iki ekmek alsana.
telefon var.
Ya anne dışarıdaydım.
Hızlı geleceğiz.
Niye telefonla arayıp söylemiyorsun?
Hızlı gidip tekrardan gideceğiz okula.
Unuttum oğlum, al işte.
Of tamam ya.
<laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Oha, ilk defa ebesinin
Ne oldu oğlum?
Hiç.
anlattıklarını gördüm.
Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de.
Televizyon. Arkadaşlar şimdi sen annesiyle babası boyuna kavga ediyordu ya.
O yüzden şaşırdım.
Bakmış zaten gülüyorlardı, yine şey oldu.
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Üzüldüler.
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun?
Şimdi karnına bak annenin arkadaşlar.
Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Yo, normalde el alemin çocukları da aç ya.
Kalk git sofradan.
Hiç umurumda yiyorlar.
Ya çok sıkıldım. Hadi eve gidelim. Ben de sıkıldım ya.
Ben sıkılmadım.
Gezmeye gidelim.
5 saat.
<laughs>
Aa,
Bunlar nasıl susacak ya? Hah, buldum. Çocuklar, bakın bende ne var. Heh, şimdi güzelce uyu yavrum.
oha, tabletin üstü var.
Üstünü de örteyim.
Oha.
Oha, yorgan ne kadar ağır böyle. İyi mi? Çok güzel.
Arkadaşlar sonlara bakıyor.
<laughs> Kanka o değil de biz ne zamandır arkadaşız lan?
Aynı benim babam. Evet. Yo, güzel bir adam.
Bilmem ki. 8-10 sene olmuştur herhalde.
Bilmezsin, bilmezsin.
Vay be. Bayağı olmuş ha. Peki biz nasıl tanıştık lan? Hatırlıyor musun?
Tanıştığımız yani.
<laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz.
Of sıkıldım ya. Bir 5 dakika mola vereyim sonra çalışırım.
Tabii 5 dakika. 5 dakika değil. 5 saat geçti.
Neyse ya yarın sabah erkenden kalkıp çalışırım.
5 yıl geçti.
Ne oluyor ya? Niye kalp sesimi duyuyorum ki? Allah Allah. Abi sen ne yapıyorsun?
Ya yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim.
Kızlar dışarı çıkmak istediğinde. Evet.
Abi gerçekten saçım çok güzel olmuş.
Baba
Eline sağlık.
Ebince adam kale yaptı.
<laughs> Saçım bok gibi olmuş. Bu çocuğa. Anne tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
<laughs> Telif yedik.
Tamam oğlum, gel makasla keselim.
Baba tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam gel koparayım.
Ebesini oha kıyamet koptu.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım.
Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık arasında kaldım. Hangisi doğru bunun ya? İkisi de çok doğru gibi duruyor. Ne yapacağım ben ya? Pencere orada.
İnşallah gitsin.
Karnımı doyurdum ve şimdi özgürlüğüme kavuşacağım. Sabahtan beri her yerimi yedin. Al sana. Al. Al. Allah senin belanı versin.
Sinekten çıkan kan dişten kaçtı. Aşk içinden gebermiş herhalde sinek.
Evet.
Of. Keşke derse geç kalmasaydım ya.
Abi sevgilin yok.
Nasıl gireceğim şimdi içeri?
Ben mi ayrıldım?
Kapıdan girdiğim gibi herkes tip tip bana bakacak. Of, çok utanıyorum ya. Girmesem mi acaba? Neyse ya, yere bakarak yürürüm artık.
Sınıfa girme tribi.
Neyse ya, biraz sınava çalışayım bari.
Eve gelince.
Evet arkadaşlar, kitapları çıkaralım.
Aha, çantamı düzeltmeyi unutmuşum. Of, dünkü ders kitapları var çantamda.
Kitap yok.
Ya ne yapacağım ben şimdi? Annem dün o kadar dedi çantanı düzeltmeyi unutma diye. Ah kafam ah! Sadece defteri çıkarsam öğretmen kızar mı acaba? Of, kesin azar yiyeceğim ya. Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor. Çok kötüyüm, çok. Oo, lan bizim rolümüzü çalıyor he.
Ben bunu döverim ha. Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi 1000 lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. 200 lira verdim baba.
Ya satacak mı?
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya 200 lira verilir mi?
Ay niye bizi takip ediyor? Ya takip etmesene.
Liste var ya abi.
Ya gelme gelme.
Sen yap.
Niye takip ediyorsun?
Evet.
Aga sen kimsin?
Tabii yavrum, gezeceksiniz.
Oo, ultiyi bastı.
Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders, hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
Alo. Arkadaşımla oturuyorum anneciğim.
Annen çağırdığında arkadaşını oturuyorken sevgiline.
Onun da selamı var. Afiyet olsun yavrum, oy kurban olurum sana. Teşekkürler anneanne, eline sağlık.
Oha.
Herkese deme ağzına seni. Hırsız köpek. Ha? Hırsız köpek.
Korku filmi açıyorum ha. Korkmazsınız değil mi?
Ya.
Ya yok be, aç. Erkek adam korkar mı ya?
Atmış atmış.
Aç aç. Lan oğlum zaten korkuyoruz diye tek kişilik yatakta 3 kişi yatıyoruz.
Oha adamlar ultiyi basmış ama.
Üstüne biriniz duvar kenarında, biriniz ortada.
Ultiyi basmış yok basmış.
Ben kapı tarafındayım. 3 harfli gelirse ilk ben yandım.
<laughs> Yarabbim.
Yer değiştirelim lütfen. Alo. Uyudunuz mu?
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Evet.
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın şöyle böyle Instagram'ını ver falan. Oh sonunda son derse geldik ya. Hemen bitse de eve gitsek.
Evet çocuklar, haftaya sınavlarınız başlıyor.
İşte de evlere gittik.
İlk sınavınız da matematik.
Bizden başka filmi görenler
Şimdiden herkese başarılar.
Çalışasım yok ya. Of. Acaba Ahmet ne yaptı?
burada.
Dur bir arayayım.
Nerede çalışmak istemiyorum.
Alo, kanka ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka ya, oyun oynuyorum.
Çalışmıyorum. Evet.
Sınava çalışmıyor musun? Yok kanka ya, çalışasım gelmedi. Benim de. Boş ver ya, birlikte düşük alırız. Helal be, adamsın.
Ya yürü git, çalışıyor.
Oğlum, hadi yat artık bak yarın erken kalkacaksın.
Tamam ya, yatarım.
Evet, 7.30.
Uykumu hiç alamadım. Keşke erken yatsaydım. Kafama
<laughs> Çok iyi.
Ben niye bağıramıyorum? <gasps> Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum.
Ha okul.
Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım. Ne ödevi? Baba sınav sonucum kötü geldi ya.
Hadi bu tarafa gelsene.
Boş ver oğlum, takma kafana.
Gerçekten mi?
Evet, okulu falan boş ver.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapmak istersen onu yap. Hayatına bak. Bilgisayar oynamak istiyorsan bilgisayar oyna, dışarı çık, gez, dolaş.
Gel. Şöyle.
Paran olmadığında da gel vereyim. Bak hatta sana yeni bir bilgisayar alalım.
O para yemek hayırlı demeyiz.
Diğeri eskidi artık.
Bu bir hayal olmalı.
Şaka şaka. Hayırlı görüş tabii ki de. Hadi eyvallah. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Yarın yeni video gelecektir. Hadi eyvallah. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.